Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dinleyenlerim. Bugünkü ruhla ilgili dersimizin dördüncü bölümünde ruhun fotoğrafı çekilebilir mi? Bir de vefattan sonra ruh ne olur? Ruhun fotoğrafı çekilebilir mi? Madde ötesi varlıkların varlık delillerinden bir diğeri de ruh fotoğrafçılığıdır. Günümüzde ruh fotoğrafçılığı en ileri seviyeye ulaşmış durumdadır. Öyle ki ruh artık aynen maddi ceset gibi görüntülenmekte ve böylece madde ötesi varlıkları inkar edenlerin ne derece büyük bir yanılgı içinde oldukları gözler önüne serilmektedir. Biz de bu meseleye yine üzerinde durduğumuz mevzuya delil olması bakımından temas edecek ve bu sahada söz sahibi Tom Petterson'dan bazı nakiller yapacağız. Ancak asıl gayemiz ruh fotoğrafçılığının tahlili olmadığı için bir iki misalle yetineceğiz. Tom Petterson Yüzyıl Boyunca Ruh Fotoğrafçılığı adlı eserinde diyor ki, psişik ilim ruhi olayların bir neticesidir ve umumi bir, bir nizam, umumi nizama aykırı değildir. Yıldızlarla bezenmiş bir gökyüzü astronomi ilmini gerektirmiş ve onu bugünkü seviyesine yükseltmiştir. İnsandaki zihni ve bedeni arızalar tıbbın pek çok branşlarının doğmasına vesile olduğu gibi ruhi olayların fark edilmesi de insanı bu yönde araştırmaya, bir araştırmaya sevk etmiş ve onların anlaşılır olmalarına yol açmıştır. Ruh fotoğrafçılığı olarak bilinen konu bir tür medyumluk çeşididir. Fotoğrafı çekende de çektirende de medyumluk melekesi geliştirilebilir. bin sekiz yüz altmış ikide Amerika'da Bostonlu bir hakkak olan mister Mumler arkadaşlarının fotoğraflarını çekmişti. Negatiflerinde arkadaşlarının yanı sıra başka kimseler de bulunuyordu. Bundan dolayı bir tip, bu tipteki olaylara ruhi fotoğrafçılık ismi verildi. Mumler bu fotoğrafçılardan ilki olarak tanınır. O zamandan bu yana buna benzer pek çok ruhi fotoğraf elde edilmiştir.
Bizlerin spiritüalistler olarak ruh bilim felsefesi ile uğraşanlar, ruhun varlığına sarsılmaz bir inancımız var. Biz ruhun tıpça ölüm diye bilinen şartın ötesinde yaşamaya devam ettiğine de inanıyoruz. Uzun araştırmalarım neticesinde şu sonuca vardım. Bedensiz ruhlardan çıkan ışık radyasyonları fotoğraf filmi yüzeyine bir takım izler kaydedebiliyorlar. Tıpkı gün ışığı ve diğer ışınların film üzerinde husule getirdikleri şekiller gibi. Burada takdim edeceğim deliller bu ön kabulü fazlasıyla destekleyecek ve inkarcıların inançsızlığını dahi giderecek niteliktedir. Fotoğrafçılığın bin sekiz yüz otuz dokuzda keşfolunmasından yirmi üç sene sonra ruhların bu metoddan faydalanmaları çok düşündürücü. O zamandan bu yana binlerce ruh fotoğrafı tanınmış veya tanınmamış medyumlar aracılığıyla çekilmiştir. Yalnız benim elimde binden fazla belge mevcuttur ve her birinin de ayrı bir hikayesi vardır. Faaliyette olan bu kudreti ölümden sonra hayatın devam etmekte olduğu inancı dışında başka bir şeyle izah etmeye imkan yoktur diyor Tom Petterson. Tom Petterson elindeki ruhi fotoğraflarla ilgili olarak şöyle devam ediyor. İngiltere'de Sheffield'den mister E nokta nokta demiş orada. beş Haziran bin dokuz yüz altmış bir'de bana bir fotoğraf gönderdi. Zarfın içinde bir de şu mektup çıktı. Bu fotoğrafı çektiğim zaman film rulosundaki rakam sekizi gösteriyordu. Niyetim yeni dekore ettiğim mutfağımın resmini çekmekti. Akşam kameramı mutfağa uygun bir yere yerleştirmiş ve objektifi bir müddet açık bırakmıştım. Önünden geçmeye, geçmemeye özellikle dikkat ettim. Daha sonra filmi banyosu ve baskısı için fotoğrafçıya gönderdim. Netice bu fotoğraf oldu. Fotoğrafın karıma ait olduğuna eminim. Onun ölümünden beri yine burada bizimle beraber olduğuna dair daimi bir his içindeyim. Fotoğrafta karım eskiden yaptığı gibi masaya eğilmiş, oğlumuz David'in dört yaşındaki iken çekilmiş bir fotoğrafına bakarken görülüyor. Ruhi konular üzerinde şimdiye kadar hiç uğraşmamış ve duyduğum bazı şeyler üzerinde hiç durmamıştım. Bay E emekli bir polis memuru olup halen sorumlu bir görevde bulunmaktadır. Gönderdiği ruh ilmini ilgilendiren bir fotoğraftı. mister Mumler de kendisinden sonra ün yapmış diğer ruhi fotoğraf medyumları gibi her kademeden mütehassıslar tarafından amansız bir şekilde tetkik ve kontrole tabi tutulmuştur. Bu sıkı kontroller sonunda kamera medyumluğunun bir gerçek olduğu ortaya konulmuştur. Ve yine bu kanalla bugün Washington'da Aquarian Foundation of Seattle televizyon programlarını takip eden milyonlarca seyirci ölümden sonra hayatın devam etmekte olduğunu bizzat görebilmektedirler. Ruhi fotoğrafların elde edilmesinde insan müdahalesi söz konusu değildir. Bize ruhani şahsiyetin delillerini verenler insana benzer tabiatta olağanüstü nitelikte olan bir, bir başka girişimin olduğunu mantiken de kabule zorlamaktadırlar. Ruhi fotoğrafçılık hakkında edindiğim tecrübelere göre bir fotoğraf elde etmek için yüz sene evvel nasıl bir seans odasına lüzum olmuşsa bugün de aynı metodun geçerli olduğuna inanıyorum. Modern fotoğrafçılık ruhların bu tür tezahürlerine daha da kıymet kazandırmıştır diyor Petterson. Bu yüzyıl fotoğraf, boyun, yüzyıl boyunca ruh fotoğrafçılığı Tom Petterson'ın kitabında yedi ve on dokuzuncu sayfalarda geçiyor. Buradan yine okunabilir. Bunlar birer e, yaşanmış hikayeler. Diğer bir konu, vefattan sonra ruh ne olur? Vefattan sonra iyi insanın ruhu Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna kadar yükselir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin beyanına göre ruh çıktıktan sonra melekler onu bir atlasa sarar ve meleği alaya kadar götürürler. Uğradığı her menzil ve tabakada bu ne güzel ruh, bu kimin ruhu diye sorarlar. Melekler onun yeryüzünde anıldığı en güzel isim ve ünvanlarıyla tanıtarak bu namaz kılan, din uğrunda bin bir zorluğa göğüs geren, insanlara faydalı işler yapan falanın ruhu derler ve herkes hüsnü istikbal eder. Nihayet semavatın üstünde huzur Rabbil alemine çıkarılır. Cenab-ı Hak hüsnü kabul gösterir ve bunu tekrar kabre götürün, Münkir-i Nekir'in sualine hazır olması için cenazesinin başına koyuverin buyurur. Bunun üzerine onu sual cevap için geriye getirirler. Orada Rabbin kim, peygamberlerin kim, dinin nedir suallerinde cevap verir. Kötü insanın ruhu ise her yerde kötü karşılanır. Yedi kat göklerde nefretle yad edilir. Allah'ın huzurundan kovulur ve baş aşağı atılır. Münkür nekire cevap verecek hale gelemez ve cevap veremez. Çünkü dünyada lüzumsuz şeylerle vakit geçirmiş ve yararlı işlerde bulunmamıştır. Bu şekilde o kıyamete kadar türlü türlü azap çeker. Kabirde sual vardır, tazyik vardır fakat asıl hesap mahkeme-i kübradadır.
Hadisin ifadesiyle kabir sıkar ve tazyik eder. Hesapsa haşirden sonra görülecektir. Evet, mizan kurulacak, defterler dağıtılacak, sırat geçilecek, sonra da cennet ve cehenneme sevin, sevindiren ve ürperten bir sevkiyat olacaktır. Bu ve benzeri meselelerin teferruatı hakkında yazılmış pek çok kitap olduğu gibi hadis kitaplarında da yeterince bilgi mevcuttur. Kabir aynı zamanda dünyada temizlenmemiş bazı günahların hesabının da yapıldığı ve temizlendiği bir yerdir. Asıl hesap gününe bırakılan büyük cinayetlerin yanında önemsiz sayılabilen günah ve lekelerin bir kısmı Allah Celle Celaluhu tarafından ya bu damıtma odalarında giderilir ya da büyük suçların muhakemesi ve cezası ileride kurulacak büyük mahkemelere bırakılarak tıpkı dünya hayatında küçük polisiye vakaların karakollarda birkaç günlük sıkıntıyla atlatılması gibi kabirde de lemem denilen küçük günah ve hataların hesabı görülüp bitirilebilir. Dolayısıyla da çekilecek, çekilecekler çekilmiş ve ileriye bırakılmamış olur. Ehli tahkik zatlar Kur'an ve sünnette istinaden şöyle der. Büyük günahların yanında küçük günahları da olan kimselerin bir kısım kusurları dünyada çekilen sıkıntı, musibet ve hastalıklarla temizlenirken bazısı da vefat anında silinir ve kalanlar da büyük mahkemeye bırakılmasın, orada hizlana maruz kalınmasın diye kabirde üçüncü bir temizleme ameliyesinden geçer. Kabrin temizleyemeyeceği ölçüde kabarık olan leke ve günahlar ise ileride haşir meydanında, terazinin başında, sıratta ve daha da olmazsa cehennemde temizlenecektir. Allah bizleri burada temiz yaşatsın ve kirlerimizin oralara kadar temadisine meydan vermesin. Bir kısım hadislerden öğrendiğimizde göre Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın şiddetle arzu etmesine rağmen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı ancak vefatından tam altı ay sonra rüyasında görebilir ve sorar: "Neredeydin ya Ömer?" Sorma der, hesabı henüz verebildim. Belki orada üzerinde en ufak bir iz kalmasın diye Mevla onu böyle bir ameliyeye tabi tutmuştur. Evet, günah ve zellelerin küçüklerini temizlemede kabrin sıkması ve tazyiki büyük bir rol oynar. Acı bir ilaç ama arkada cennet şifası var. Kabir sıkmasını Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ın gibi seviye insanı bir sahibide de görüyoruz. Sahih hadis kaynaklarına göre Muaz radıyallahu anh'ın kabre konunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fesubhanallah, kabir Sa'd bin Muaz'ı da sıkarsa buyururlar. Demek ki kabrin tazik etmeyeceği insan yok. O Sa'd ki vefatında Cibril aleyhisselam gelip Sa'd'ın ölümüyle arş ihtizaza geldi ya Resulallah demişti. Cenazesine iştirak eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarının ucuna basarak yürüyünce sebebi soruldu ve şöyle cevap verdiler. Cenazesine eşlik etmek için o kadar melaike geldi ki Sa'd radıyallahu anh'ın oydu. Sıkmada bu. Ya biz ne olacağız? Allah bizi kabir azabından, cehennem azabından muhafaza buyursun. Burada tertemiz olmayı ve tertemiz ebedi hayata ve ona ulaşmayı hepimize nasip etsin. Bir sonraki dersimiz yine hayvan ve bitkilerin ruhları var mıdır? Cinlerde ruh var mıdır? Ruh cesetten nasıl çekilip alınır? Bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Selametle kalın, Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.